Bugünkü konumuz iç dudak sarkması, yani e, biliyorsunuz ki labium minuslar dışarı sarkma olayı, yani estetiğin bozulması ya da simetrinin bozulması bakire hastalarda mümkün mü? Evet, mümkün. Yani on altı yaşında ya da on sekiz yaşında da labium minuslar arası bir simetri bozukluğu olabilir. Tabii biz operasyon hemen önermiyoruz. Çünkü bu ergenlik döneminde hastalar beğenmeyebiliyorlar hani estetikleri ve psikolojik nedenlerle başvuruyorlar. Öncelikle bir psikoterapi sonrası değerlendirmeye alıyoruz. Tabii bu genital estetik Barbie temali, temalı olmasının nedeni halk arasında böyle bir isim çılgınlığına neden olması. Biliyorsunuz ki Barbie en mükemmel güzellikle bir e, metafora dönüşmüş durumda. Tabii bu bazen tepki çeken paylaşımlarına da neden oluyor. Çünkü Barbie'nin e, hani çocuk